Bir zamanların fenomeni Koriş'le Neriman yeniden bir araya geldi. Her şeyi geride bırakıp Bali'ye yerleşen Irmak Ünal en çok neyi özledi? Hangi ünlü isim evlilik teklifi beklediğini açıkladı? Sırada haber turumuz var.
Nil Karaibrahimgil çocuk sahibi olduktan sonra şehri terk etmişti. Uzun bir kayboluştan sonra önceki gün Nişantaşı'nda çıktı karşımıza.
Ezgi Hanım merhaba.
Tamam. Aa, ne alakası var?
Ah, vallahi geçerken gördük, güzel de oldu.
Aa, burada.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Biz onu görünce, o bizi görünce işte böyle şaşırdı.
Siz gözlerden uzaksınız. Biz de fazla sizi göremiyoruz. Eskiden bu adı aklımda.
Biraz gözlere yakın olmak istiyorum. Ben nasıl gözlere yakın olacağım?
Vallahi bilemiyorum artık. <laughs>
Köyden şehre inen Nil Karaibrahimgil müjdeleri sıraladı.
Şehrin dışında yaşadığımız için birazcık işte ama döneceğim.
Nasıl?
Yeni şarkılar da çıkaracağım.
Döneceksiniz.
En önemlisi oğlu Aziz Arif'e aşık.
Biraz annelik beni gerçekten şehirden uzaklaştırdı. Doğanın içinde çocuk büyütmek. Sizin var mı bilmiyorum çocuklarınız.
Var evet. İkimizin var yani.
Biliyorsunuzdur o zaman. Yani bir çocuğun doğada büyümesi çok güzel bir şans.
Evet, evet.
O yüzden ona onu vermek istedim açıkçası. O da beni biraz dinginleştirdi ama şimdi biraz da hayal kurmamı da sağladı. Yani yeni şeyler yapacağız.
Annelik deyince akan sular duruyor Nil Karaibrahimgil için.
Nasıl bir süreçti sizin için? Vallahi çok merak ediyorum çünkü konuşamadık bu süreci sizinle.
Yo, çok güzel bir süreçti. Bence bir insanın annesi olmak, yani hayatımda en sevdiğim kelime anne, öyle söyleyeyim. Çok güzel bir şey ve onu yaşadığım için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Aziz Arif için anne çok ünlü biri, baba çok ünlü bir reklamcı, işte halası keza öyle.
O düşünsün artık. <laughs>
Avantaj mı dezavantaj mı peki? Ya çünkü bir okula gittiği zaman, evet, okula gittiği zaman mesela yani annesi, babası, halası sola dönse buradan uzak kalmak ister mi?
Zor zor soru. Evet. Sağa dönse sola dönse birine çarpıyor. Ya ben onu Aziz Arif'in kendi şeyine güveniyorum. Hayatta o gövdesini sağlam tutacaktır. Öyle birine benziyor. İsmi de öyle.
Evet.
Aziz ve Arif.
Evet. Müzik kulağı var mı peki?
Bence var.
Var mı?
Anne rapçi olacağım diyor.
Yakalamışız özgür kız Nil'i. Öyle bir iki soruyla bırakacak değiliz. Şimdi sıkı durun. Bir aşk bombası patlatacak. Aşık olmuş hanımefendi. Hem de ne aşık.
Geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf geldi.
Mutluyum ya, evet, güzel.
Hüseyin Bey'le.
Hüseyin değil, Mehmet adı.
Ha, Mehmet Bey'le, özür diliyorum. Pardon, çok özür diliyorum.
Aşk müjdesini verdi ama bir sistemi var hanımefendinin.
Keyfimiz yerinde. İşler, güçler, spor falan. Fakat siz çok komiksiniz. Ben geçen sefer karşılaştığımızda yine aynı şekilde acelem var, pilatese gidiyorum dedim. Siz şey yazmışsınız her yerde. Vücudumun diriliğini pilatese borçluyum. Ya ben böyle bir cümle eder miyim ya? Dünya komiği bir cümle yani.
Etmezsiniz evet.
Şimdi olmuyor. O yüzden korkuyorum konuşmaya.
Fani şeyler bunlar. Unutulur gider sevgili Şebnem Dönmez. Sen bize aşktan haber ver.
Siz normalde paylaşmazdınız. Hani ilişkilerinizi daha çok böyle hani Kapalı kutu.
Evet, evet, evet. Ben öyle yani biraz şey böyle özelime birazcık düşkün bir insanım. Ama 10 sene sonra böyle tatlı bir ilişki başlayınca insan paylaşmak istiyor vallahi. Öyle oldu.
Yüzünüz gülüyor bu arada.
Çok şükür ya. Keyfim yerinde. Her şey yolunda.
Mehmet Beyefendi'yi tanıyor muyuz? Kimlerdendir? Ne iş yapar mesela?
Sektörünü bilmiyorum ama aynı sektörde değilsiniz herhalde.
Terapist kendisi.
Öyle mi?
Evet. Evet, terapist.
Uzun zaman olmadı anladığım kadarıyla.
Yok yok, yeni yeni yani Ağustos ayında tanıştık. Yani Eylül'de falan başladık diyebilirim.
Hayırlı uğurlu olsun o zaman yeni aşkınız. Çok yakında 14 Şubat'ta artık beraberce kutlarsınız.
İlk sevgililer günü olacak. Bakalım. Ama ben öyle günlere münlere inanan biri değilim yani.
Sürpriz. Değil misiniz?
Yok ya. Yani onlar kapitalist sistemin 14 Şubat mı vardı biz küçükken?
Sabaha kadar konuşsak sıkılmayız Şebnem Dönmez'in sohbetinden ama sporunu da aksatmamalıyız değil mi?
Buradan bir polemik çıkartırsanız bir daha konuşmam sizle. Bak o kadar dikkatli davrandım.
Tamam, yok. Evet, editörümüze buradan sesleniyoruz.
Vallahi yani yok, ben hiç orada değilim. Editörlere sesleniyorum. Vallahi eğer bunu kesip biçip böyle pilatese gidiyordum, diri vücudumu pilatese borçluyum falan. Böyle şeyler yapmayın. Yaparsanız bir dahaki sefere ben de çıkartacağım kameramı.
Tamam söz. Sizin diri kalmak için 365 gün 7/24 pilates yaptığınızı bir daha dilimize dolamayacağız.
Diri kalmak için özellikle yaptığınız, yani daha iyi görünmek için.
Diri ne ya? Diri. Çok çirkin bir kelime.
Ama evet doğru, daha böyle fit ve güzel görünmek için.
Çok çirkin. İşte yürüyorum mesela, şimdi pilatese gidiyorum ama binmedim arabaya, yürüyorum. Dönüşte de yürüyeceğim. Hava da almış oluyorum. Açık hava da önemli çünkü.
Evet.
Anladık. Formunuzun tek sırrı pilates değil. Yeme içmeye de dikkat ediyorsunuz değil mi?
Efendim yeme içmeye özellikle dikkat ediyorsunuz herhalde.
Ediyorum. Aa, evet ediyorum ama hani çikolataya da bir merakım da yok değil. <laughs> Ediyorum. Akşam geç yememeye çalışıyorum ama bazen kaçıyor. Ben çok yemeğe çok meraklı biriyim.
Evet.
Çok seviyorum yemek yemeyi. O yüzden öyle çok da dikkatli olduğum söylenemez. Ama hareket konusunda şeyim. Haftada 3 yapıyorum. Diri kalmak için.
Haftada 3 gün. Diri kalmak için.
Dedi, esprisini yaptı, sabah yürüyüşüne devam etti. En arabeske bağlayan Danilo Şef komik, sempatik, yakışıklı bir İtalyan. En sevdiğin şarkı hangisi sorusuna haliyle İtalyanca bir şarkı adı beklerken Danilo Şef arabeske bağlamaz mı?
Ne kadar İtalyan olsun benim arabeskte tabii ki de bir tarafta var yani. Ben
Ve ardından bir de arabesk patlatmaz mı? En rapçi Somer Şef, tepeden tırnağa karizma. Ona da en sevdiği şarkı soruldu. Somer Şef önce bir rap itirafı yaptı. Haftanın en rap sever ünlüsü oldu.
Ben de rapçi, ben cezacıyım birazcık o konuda.
En zor beğenen Mehmet Şef. O da ekranların en tatlı sert şefi.
Anam! Anam! Saç tava kabında
Yarışmada öyle tatlı sert çıkışları var ki, peki günlük hayatta nasıl biri? Mesela yemek yemeye gittiği bir restoranda yemekleri beğeniyor mu?
Olduğu gibi bir yemek gelmiyor. Keşke gelse. Ya biz zaten...
Özeniyorlar.
Hayır, işte o özenme başka bir yere gidiyor.
Yaşlı hissetmiyorum. Hala bir enerjim var. Yani daha doğrusu galiba şöyle bir ölçüm var. Ben oğlanla hala onun azdığı kadar azabiliyorum ya. Yani nefesim kesilmiyor, iyi hissediyorum. Bu da bana yetiyor. Dolayısıyla hani yaşlılıkla ilgili acaba yaşlanıyor muyum diye sorularım da yok. Aklıma gelmiyor daha.
Bülent Şakrak 47 yaşında. 2025'in ilk aşk bombasını Bülent Şakrak patlattı. Burcu Kirman'la aşk yaşadığını duyurdu. Hani az önce genç sevgilisi olan yaşlanmaz diyordu ya doktor. Bülent Şakrak'ın sevgilisi kendisinden 15 yaş küçük.
Ben 47 yaşındayım. Bu bir sır değil. Burcu da 32 yaşında. Yani aslında oldukça yetişkin insanlarız. Kaldı ki bir de şöyle bir durum var. 25 yaşında bir kadın da aslında bir kadındır ya. Tamam, benim öyle bir durumum yok sonuçta. Yani bunu tartışmaya da gerek yok bu yüzden ama hani çok böyle tukaka yapılacak bir durum da yok.
Hem aşka aşık Bülent Şakrak hem de Burcu Kirman'a yaşamayı o kadar seviyor ki bakın en büyük korkusu ne?
Ben seviyorum. Ben yaşamayı çok seviyorum. Ben gerçekten çok seviyorum. Benim mesela şey gibi gelebilir, amiyane de gelebilir. Ben ölümden falan korkuyorum abi yani.
Gerçekten korkuyor musunuz ölümden?
Tabii tabii korkuyorum. Ben istemiyorum ölmek. Ben ölmek istemiyorum yani.
Mümkünü varmış gibi ricada bile bulunuyor ünlü oyuncu.
Ama ölmezsem iyi olur yani. İyiyim, eğleniyorum ben. Güzel yani.
Ama her canlı da bir gün ölümü tadacak. Onun da bir gerçek var.
Evet. Yo amenna, itirazımız yok ona. Bu bir itiraz değil zaten. Bu bir hayal yani. Hayallerde ne yapalım? Sınırlı belki ama gönül de bunu istiyor. Yalan mı söyleyeyim?
Konuyu değiştirmek için yeniden aşk meşk olaylarına dönelim. İlk kim açıldı Bülent Bey?
Biz aslında bir televizyon dizisinde beraber çalışmıştık bir dönem. Tanıştık, arkadaş olduk. Sonra ama çok ciddi bir süre hiç görüşmedik yani. Bir alakamız olmadı. Sonra yine bir ortak müşterekte buluştuğumuz bir ortamda tekrar bir araya geldik. Ve olur mu acaba falan derken oldu abi, ne bileyim.
Siz mi açıldınız?
Evet. Genelde böyle şeyleri ben yaparım.
Pek çok yarışmacısını kendi mutfağının şefi yapan MasterChef istihdam yaratmaya da devam ediyor. Şimdi de Eray Aksungur'un heyecanına ortak olmaya gidiyoruz.
Ben de balıkla birlikte fırına mı gireyim şefim?
Bir MasterChef yarışmacısı daha hayallerine kavuştu.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
MasterChef'in şakacı yarışmacısı Eray'ın hayallerindeki restoranın açılışında neler yaşandı?
Eray bu işi biliyor zaten.
Ama yeme stili de 10 numara, bak bir gösterelim. Barbaros.
MasterChef'in en sevilen, en şakacı ve eğlenceli yarışmacılarından biri Eray.
Beni elemeyen şey de burada her zaman güçlendirir.
Yarıştığı program boyunca Eray şeflere verdiği esprili yanıtlarla kazındı hafızalara.
Gitmeyip balıkla daha fazla ilgilenebilirdin yani şimdi.
İlgilendik şefim, ne kadar ilgileneceğiz? Balığı ne diyeyim? Lütfen iyi olur musun diyeyim. Nasılsın diye mi sorayım?
Balıkla birlikte fırına mı?
Mehmet Şef'in...
Ben de balıkla birlikte fırına mı gireyim şefim?
MasterChef okulundan 2020 sezonunda mezun olan, sonra All Star 2023'te tekrar yarışan Eray da sonunda hayallerine kavuştu.
Evet, bugün bizi yalnız bırakmayan bütün misafirlerimize, bütün dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Öncelikle Acun Medya ailesi başta olmak üzere. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah.
Bol kazançların olsun. Bravo.
Kadıköy'de sokak lezzetlerini sevenlerinin beğenisine sunmaya başladı Eray.
Yine mutfaktan uzak kalamadık. Önlüğümüzü giydik, ceketimizi giydik üzerimize. Açılış için heyecanlıyız. Birazdan değerli büyüklerimiz, ailemiz, sevdiklerimiz gelecek.
Herkesten önce mutfağına girdi Eray ve hazırlıklara başladı. Misafirleri, arkadaşları ve MasterChef ekibi henüz gelmeden.
Size birkaç bir şeyler pişireyim, onları çekelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim.
Menüde neler var peki Eray?
Kumru var, burger var, sosisli var. Gelin bir tane burger yapalım sizle. Buyurun.
Eray kolları sıvadı, bize özel hamburgerini yapmaya başladı hemen. Ama bizim burgerimize bakın kim gelip kondu anında.
Barbaros ne yapıyorsun ya?
Bu bir gelenektir. İlk gelen herkes.
Bismillah de bakalım.
Bismillah.
Oo, siftah senden, bereketi Allah'tan.
Bereketli bollu kazançlı olsun. Haydi bakayım. Burgeri ver de yiyeyim be.
Geliyor, burger geliyor abi hemen hızlıca.
Meğer hem bizden hem de Barbaros'tan önce sefa gelmiş ve başlamış bile Eray'ın hamburgerlerinden yemeye.
Eray bu işi biliyor zaten. Biz de kardeşimize destek olmaya geldik. Ustacığım bundan 2 tane daha istiyorum ben.
Abi yapıyoruz hemen, afiyet olsun. Oo!
Barbaros'un sabırsızlığı da arttı haliyle.
Eray zaten sokak lezzetlerinde her zaman çok iyiydi. Bundan önce birkaç defa daha denemeleri oldu ve bu en son halini geliştirmiş olduğu bir restoran tipi oldu. Sadece sokak lezzetleri olarak değil, tüm lezzetleri olarak zaten çok iyi kardeşimiz. Biz de ona destek vermeye geldik. Artık verirsen burgerayı yiyeceğim.
Veriyorum, hamburgeri yapacağım. Bir dakika müsaade edersen kamera çeksin kardeşim.
Tamam.
Şu kamera olmayınca yemek yapamıyorum.
<laughs>
MasterChef'ten kocaman bir aile, arkadaşları tek tek gelmeye başladı Eray'ın dükkanına.
Gel burger çıkıyor gel. Hoppa. Oo Mehmet abim hoş geldin.
Eray gerçekten yani MasterChef'in çiçeğidir, gülüdür. İyi bir aşçıdır. Tipi de zaten aşçı tipinde ve Boluludur. Yani ülkenin en aşçı olan yetiştirim memlekettir biliyorsun Bolu. Esnaf bir insandır. Hayırlı olsun diyorum.
Eray her gelen arkadaşına elleriyle yapıp servis etti hamburgerlerini peş peşe ama sıra yapan ustada. Meğer Eray'ın hamburgerinin özel bir yeme stili de varmış.
Abi yeme stili, yapma stili şu an önüne geçti ama yeme stili de 10 numara. Bak bir gösterelim. Barbaros.
Menüde sadece hamburger yok, Eray saymıştı başta.
Kumru var, burger var, sosisli var.
Kimisinin tercihi de kumrudan yana oldu. Milhan da onlardandı.
Eray dükkan açınca şaşırmış Milhan.
2 hafta önce dükkanıma geldi, dedi ki ben dedi dükkanı açmayacağım dedi. Ben dedi başka yoldan ilerleyeceğim dedi. Sosyal medyalara bakacağım dedi.
Klasik Eray diyorsun.
2 gün önce gördüm, şok geçirdim. Tabelasında kendi resmi var, yoksa inanmazdım yani.
Eray'dan her an her şey bekleniyor.
Her şeyi bekleyebilirim Eray'dan.
Esra da yalnız bırakmamıştı Eray'ı.
Ben öncelikle Eray'ın sokak lezzetlerinde çok iyi olduğunu zaten biliyorum. Ve buranın halkı da bu lezzetlere bayılacak.
Dün ekranlara getirmiştik Hakan'ın Maslak'taki açılışını. Bugün o gelmiş MasterChef arkadaşını yalnız bırakmayarak.
Dün malum benim açılışımdaydık. Alaz 16'yı açtık Maslak'ta. Maslak gitgide büyüyor. Yakında bir kişinin daha açılışı var. Ama bugün Kadıköy'deyiz. Eray'ın yanındayız. Eray çok güzel tatlı bir dükkan yapmış. Çok güzel lezzetler var. Zaten kokudan cezbediyor insanları.
Maslak'a ben de mi gelsem ya?
Ya bence bilmiyorum. Kadıköy'de yerin güzel. Bir de karşıda biri olsun bizim aileden. Karşıda birilerinin olması güzel.
Rakip olma bana diyorsun.
Yani bence de <laughs> rakip pastadaki payı küçültmek gerekiyor bazen. Ben normal bir ısırık alıyorum müsaadenizle.
Eray doğru muydu?
Yine iyi yedi ya, ağzı büyükmüş.
Abi ekmek çok güzel.
Afiyet olsun kardeşim.
Eray arkadaşlarına onu yalnız bırakmadıkları için tek tek teşekkür etti.
Evet, bugün gerçekten dostlarımız, sevdiklerimiz bizi yalnız bırakmadılar. Teşekkür ediyoruz. Kadıköy'de Ruşen Sokak'ta böyle güzel bir sokak lezzetleri dükkanı açtık. Mehmet abi, Milhan, Barbaros, Hakan, Sefa hepsi geldi bizimle birlikte. Daha da bugün zaten devamında gelir arkadaşlar. İşi olmayanlar da uğrar. Esra abla geldi, uğradı gitti.
MasterChef Türkiye 2024 şampiyonu Onur.
MasterChef finali nefes kesti. Aylardır Türkiye'nin soluğunu tutarak izlediği MasterChef'te final gecesinin perde arkası geliyor.
Şefim almışsınız kanatları.
Tabii ki de, tabii ki de.
Yarışma öncesi kuliste olup bitenler.
Şu an canlı yayın. Herhangi bir şekilde kesilemiyor da ben çok uzatmayayım.
Finalin ardından kuliste yaşananlar.
Çok mücadele verdim. Gitmediğim şehir, gitmediğim restoran kalmadı.
Ekrana yansımayan dakikalar.
Gerçekten çok kaliteliydi. Rekabeti yüksek bir yıldı.
Yarışma bitiminde yaşananlar. 7 ay, tam 203 program.
Gelsin tulumbalar.
İçinizden birini daha istiyoruz.
Ben galiba gideceğim.
Ben gelmek istemiyorum abi.
Koş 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 koş.
Trabzon'dan Hatay'a.
Karadeniz'in incisi Trabzon'dayız.
Güney'in incisi Kadimşehir Hatay'ın ilçesi Güzel İskenderun'dayız.
Manisa'dan Antalya'ya şehir şehir gezdiler.
Ülkemizin en önemli kültürel miras alanlarından biri olan Side Antik Kenti'ndeyiz arkadaşlar.
Birbirinden farklı lezzetleri evlerimize taşıdılar.
Şu bağça da bence çok ilginç bir şey. Antalya'nın şeylerinden biri olabilir. Simge yemeklerinden biri olabilir diye düşünüyorum.
7 aylık zorlu ama bir o kadar lezzetli MasterChef maratonunun sonunda Kerem ve Onur şampiyonluk için finale kalmayı başardılar. Ve büyük finalin nefes kesen dakikalarından önce her yıl geleneksel olarak düzenlenen Lezzet Sokağı'ndayız.
Eski yarışmacıların hepsi burada. İlk önce Ayaz'dan başlayalım. Ayaz'ın kanatları bakalım nasıl olmuş?
Dediler lezzet sokağı kuracağız. Biz de dedik ki biz o lezzet sokağını kanatlandırmaya geleceğiz. Kanatlarımızı getirdik, pişirmeye başladık.
Lezzet Sokağı'nda eski ve yeni yarışmacılar büyük final öncesi son kritikleri yapıyor.
Bence finale gelen herkes benim gözümde şampiyon olmuştur.
Şefler de büyük heyecanı yaşıyor.
Danilo şefim de.
Şefim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şefim sokaktayız.
Ya ben Kanat diyeceğim.
MasterChef Lezzet Sokağı.
Tabii ki de, tabii ki de.
Neler söyleyeceğiz bugün için? Artık final günü şefim.
Gerçekten böyle bir sokak lezzeti yok yani. Ya Türkiye'de en güzel restoranları burada bugün görmek bizi çok gururlandırıyor.
MasterChef Lezzet Sokağı'nda bir başka eski yarışmacı Alican da kebaplar elinde karşılıyor bizi.
Tabii bizim zamanımızda böyle lezzet sokağı yoktu. Şimdi yarışmadan sonra bir sürü arkadaşımız mekan açtı ve burada kendi lezzetlerini tanıtıyorlar. Çok gurur verici bir şey. 3 tane şiş İrem abiye, 2 tane de Danilo şefe. Şefim geliyor bak, geliyor.
Danilo Şef kanatları toplamış şiş kebap için sırada. Tüm ekibin yemeğini almak Danilo Şef'e kalmış.
Önce gelir, hepimizden önce çıkar. Yani bizden sonra çıkar abi.
Sonra hep son çıkarım.
Şeflerin şıklığı da göz kamaştırıyor. Muhabir arkadaşımız Sercan, şeflere birbirlerinin kıyafetlerini de puanlatıyor hemen.
Ben normalde sabah kahvaltı böyle yiyorum zaten.
Abi. Söylüyorum. Şurada görmüş olduğunuz metal puana 4 veriyorum. Geri tarafa da 6 veriyorum. Ama bu çok önemli.
Ben hemen hemen direkt üzerimden finalin bitmesiyle birlikte attım kıyafeti. Hiç durmuyor çünkü ben genelde daha evet ben daha şort terlik takılmaya alışık olduğum için hemen attım direkt tişörtü giydim.
Biraz sonra şort giyecek.
Mehmet Şef'imi de yorumlayalım aslında.
Ne?
Mehmet Şef'im de
Evet.
Yorumla.
çok candır bugün.
Mehmet Şef,
Godfather, Il Padrino.
bir kaşık var mı?
Il Padrino.
Bir dakika, bir dakika. Ben Mehmet Şef'e kaşık atıyorum. Kıyafet için yani. Her işte şefim yani.
Sağ ol.
Il Padrino'muş bizim ya.
Sıra geldi Gazete Magazin'in klasik köşelerinden Soru Bende, Cevap Sende'ye. Muhabirimiz Oğuz Samaraz zor soruları peş peşe sıraladı. Atiye zorlansa da her soruyu yanıtladı.
Sorular bizden, cevaplar ondan.
O kadar çok var ki nasıl sayacağım?
Soru bende, cevap sende de bu hafta Atiye ile çok sıra dışı bir röportaja hazır mısınız?
Ve ailede birinin de bunları düşünmesi gerekiyor.
Sevgili izleyiciler, soru bende, cevap sende köşemizin bu haftaki konuğu sevgili Atiye. Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Yoğun bir süreç geçiyor senin için.
Çok.
Hem annelik hem yeni bir şarkı çıktı.
Evet.
Neler hissediyorsun? Nasıl geçiyor senin için?
Çok mutluyum. Çok keyifli bir süreç benim için. Deli dolu günler ve uykusuz geceler. Hepsi bir arada.
Şarkı gibi oldu. <laughs> Peki, birazcık seni o taraftan sıyırıp kafanı dağıtmak için eğlenceli sorular hazırladık.
Tamam.
Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
Çocukluğundan kalan hangi eşyayı hala saklıyorsun?
Benim öyle sakladığım bir şey yok. Yani oyuncak falan ama annemin göbek bağımı sakladığını biliyorum.
Hala.
Hala saklıyor. Nereden biliyorum? O konu açıldı çünkü ben de saklıyorum. Ferah Fezan'da, Rumi'nin de, Neva'nın da hepsi duruyor. <laughs>
Atiye'nin hayatında dönüm noktası dediği bir olay var mı kendisi için?
Çok dürüst bir cevap istiyorsan benim dönüm noktası diyebileceğim kişi aslında Erol, yani eşim. Çünkü hayatının aşkıyla tanıştığın zaman aslında kendinle tanışıyorsun. Onu anladım. O yüzden yeniden doğmak gibi bir şey yani o benim için.
Peki, düşündüğünde aklına gelen seni en mutlu eden an hangisi?
İlki olduğu için Ferah Feza'nın doğumu diyebilirim. Yani hepsinin tabii çok özel. Ama o ilki olduğu için ve öncesindeki heyecan ve sonrasında ona kavuşma ve o zor anlar falan, yani o hiçbir zaman unutmayacağım bir an. Ama dediğim gibi hepsinin tabii
Yeri ayrı.
yeri ayrı benim için.
Hayatında düşündüğün zaman böyle büyük bir pişmanlığın, bir keşken oldu mu hiç?
Yok. Öyle bir pişmanlığım yok. Çünkü elbette hatalar yapıyoruz ama bunlar da bizi büyütüyor yani. Hepsi böyle yolculuğumuzun bir parçası ve hatalarımızdan da çok ders çıkartıyoruz. Yani ben öyle yapmaya çalışıyorum. O yüzden onlara böyle pişmanlık gibi bakmıyorum.
Atiye ilk kazancıyla ne aldı hatırlıyor musun?
Sakladım, harcamadım, evet.
Sakladı. Ne zamana kadar?
Yani çok erken yaşta ben ilk defa para kazandım. Bir dans şovu vardı. Ben böyle 8-9 yaşındaydım, çok küçüktüm. Ama bütün dansçılara, o gün sahne alan tüm sanatçılara böyle bir zarf verilmişti. Ve ben de onu sakladım yani hiçbir şekilde onunla bir şey almadım. Ne oyuncak ne şeker. Öyle saklamak istedim.
Atiye en çok neye para harcar?
<laughs> Herhalde temel ihtiyaç diye düşünüyorum. <laughs>
Bonkör müsün? Cimri olduğunu düşünüyor musun?
Hem bonkörüm hem iktisatlıyım diye düşünüyorum yerine göre ve ailede birinin de bunları düşünmesi gerekiyor. <laughs> O kişi genelde ben oluyorum.
Galiba eşiniz böyle değil. <laughs> Peki biri senden borç isteyince hemen verir misin?
O çok bonkör.
Böyle vermemek için tatlı bahaneler var mıdır?
Bugüne kadar öyle bir bahaneye hiç gerek olmadı. Çok hani ihtiyacı varsa, ihtiyacın olduğunu düşünüyorsam hiç de düşünmeden veririm tabii yani.
Hesap gelince böyle tuvalete giden ünlü tanıdıkların, arkadaşların var mı?
Yok.
Büyük ikramiye sana çıksa yapacağın en çılgın şey ne olurdu?
İçimde kalan bir şey var. Ben geçen aklıma geldi. Küçükken dedeme bir sözüm vardı. Hani büyüdüğüm zaman çok fazla param olduğunda sana bir at çiftliği yapacağım demiştim. Çünkü o da benim gibi hayvanları çok seviyor, atları çok seviyor. Bir de çok iyi hani anlaşıyor atlarla. Çok güzel biner. Ve o geçen aklıma geldi, çok üzüldüm. Hani bu sözü yerine getiremedim daha.
Olay hayal ediyorsun.
Hayal ediyorum.
Gardırobundan asla eksik olmayan parçalar nelerdir?
Tabii ki tight.
Yani senin taytların zaten meşhur da özel pazara bile düşmüştü.
Tabii Atiye'nin taytları. <laughs> Hala giyiyorum severek ve çok rahat bir şey diye düşünüyorum tight. Herkesin, her kadının artık yani gardırobunda vardır diye düşünüyorum. Böyle sıkıştığında hemen böyle giyebileceğin, üstüne bir tişört, bir ceket, bitti.
Topuklu ayakkabı mı, spor ayakkabı mı senin için?
İkisi de yani günlük hayatta daha çok spor ayakkabı, böyle renkli renkli çok severim. Ama sahnede topuklu.
Eşinizin kıyafetlerini giyer misiniz?
Neredeyse her gün. Ben çünkü <laughs> çok seviyorum, böyle bol, oversize duran kıyafetleri çok severim. Dolayısıyla hep onun gardırobundan alıyorum kendime bir şeyler, böyle bol tişörtler falan.
Görünce tepkisi ne oluyor?
Çok hoşuna gidiyor. Sana çok yakışıyor diyor.
Öyle mi?
<laughs> Evet, hoşuna gidiyor. <laughs> Kızmıyor. <laughs>
Dışarı çıkarken çantanda olmazsa olmazlar nelerdir? Şu dönem biberon da.
Bez. Bez ve ıslak mendil. Yani ailecek çıkıyorsak onları tabii hep panik oluyorum. Ay, onları aldım mı almadım mı hani <laughs> çok büyük sıkıntı oluyor çünkü olmayınca.
Atiye'nin büyük bir takıntısı var mı?
Takıntım yok. Takıntım yok herhalde.
Fobiler var mı?
Fobim hiç yok. Yani örümcek çok severim, fare severim. İşte evimize yarasalar geliyor, onlara da kızmıyorum.
Birine kızgın olduğunda böyle kolay affeder misin? Yoksa böyle affetmemek için biraz süründürdüğün olur mu?
Yok, yok. Yani ben şöyle düşünüyorum. Hatasını anladıysa ve özür dilediyse ve çok büyük bir yanlış değilse hemen affederim. Zaten böyle çok büyük hatalar yapacak insanları hayatıma <laughs> sokmuyorum. Yani benim böyle yakın bir çevrem var ve o bayağı küçük bir daire.
Yeni insanlarla tanışmayı seviyor musun?
Hayır, hiç sevmiyorum.
Neden?
Ya bilmiyorum, göründüğüm kadar sosyal biri değilim galiba.
Bir Hataylı olarak mutfakla da aranın iyi olduğunu biliyoruz ama en sevdiğin yemek?
O kadar çok var ki sevdiğim yemek. Ama her gün yemem gerekiyorsa bir şeyi, o herhalde makarna olur. Pilav da çok severim. Hamurlu yemekler de çok severim. Yemekle aramız çok iyi. Ayrıca çok seviyoruz yemek yemeyi. Yemek yapmayı da çok seviyoruz.
Bazı Hatay yemeklerini yapmayı da biliyorum. İşte tepsi kebabı falan. İşte kısırı çok iyi yaparım. Ama en iyi yaptığım yemek bence kadın budu köfte.
Atiye kendinin en çok hangi özelliğini seviyor?
Üretkenliğimi herhalde. Yani kendimi hep yenilemeyi seviyorum. Araştırmayı seviyorum. Öğrenmeyi seviyorum.
Peki eşinin en çok hangi özelliğini seviyorsun?
Eşimin o kadar çok var ki nasıl sayacağım?
<laughs> İlk üçü alabiliriz mesela.
Çok büyük bir kalbi var. Aynı zamanda çok yüksek bir zekası var. Çok güçlü bir karakter. Aynı zamanda da çok duygusal. Yani çok fazla var sevdiğim.
Sevmediğin var mı?
Sevmediğim pek yok ya.
Pek yok derken var o zaman gene bir iki tane.
<laughs> Sevmediğim yok yani hiç.
Deniz tatili mi, şehir tatili mi?
Denizi çok seviyorum, yüzmeyi çok seviyorum. Öyle yani hiçbir şey yapmamayı çok seviyorum. Yani mesela böyle kumsalda uzanmayı, güneşlenmeyi, o benim için gerçek hani tatil. Tabii şehir keşfetmek de çok zevkli bir şey, çok keyifli. Ama hayatımız zaten çok yoğun, İstanbul'da zaten çok yoğun bir şehir. O yüzden deniz.
Sabah insanı mısın, akşam insanı mı?
Akşam insanıyım.
Hemen herkes senin şarkılarını dinliyor ama Atiye kimleri dinliyor?
Çok var benim çok sevdiğim, dinlediğim o kadar çok var ki nasıl sayayım yani.
Mesela Türklerden kim var?
Sezen Aksu.
Hazırsan tek cevaplık sorularımıza geçiyoruz.
Tamam, galiba hazırım. Tamam, tek kelime.
Aşk, para, aile, şöhret, yemek, tatil.
Erol. Maalesef lazım. Her şey. Geçici. Makarna. Deniz.
O zaman renk, çocukluk, gelecek, huzur.
Turkuaz. Doğa. Atiye. Ailem.
Sorularımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Seni daha fazla yormayalım. Bebiş de bekliyor. Biz çok keyif aldık. Umarım sen de keyif almışsındır.
Ben de çok keyif aldım. Çok güzel geçti. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Gazete Magazin'e sıradaki haberimizle devam ediyoruz. Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle haftaya yeniden TV8 ekranlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.